Kusura bakma Sıla. Elimden geleni yaptım ama.
Yok canım, ne kusuru. Yani asıl sen kusura bakma. Benim yüzümden o kadar ikaz yedin.
Sorun değil, sen sıkma canını. Ben hallederim. İyi de sen ne yapacaksın şimdi?
Vallahi hiç bilmiyorum Yeşim. Bakacağım artık başımın çaresine. Yaptığın her şey için çok sağ ol.
Tamam, ben içeri gideyim o zaman. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Pardon, bakar mısın?
Buyurun.
İçeride konuştuklarınızı duydum. Çok üzüldüm. Yeşim kalacak yerin olmadığını söyledi. Benim tanıdığımın yeri. Seda gönderdi dersen sana yardımcı olur.
Çok sağ olun gerçekten. Yani şu an bana ne kadar büyük bir iyilik yaptığınızı anlatamam. Çok teşekkürler. İyi günler.
Kızı istediğiniz otele gönderdim.
Aferin sana, iyi iş çıkardın. Al bakalım. Bu da senin hakkın.
Hey beyefendi, nereye böyle?
Birine bakmaya geldim. Sıla. Bir arkadaşıyla birlikte buraya kalmaya geldiler.
Şu yurda kaçak giren kız. Az önce kovdum gitti.
Ne? Kovdunuz mu? Nasıl yaparsınız böyle bir şey?
Bu yurdun kuralları var. İsteyen istediği zaman girip çıkamaz.
Tamam. Nereye gitti peki?
Nereye gittiyse gitti. Beni ilgilendirmez.
Of Sıla, neredesin Sıla? Neredesin?
Al bakalım kimliğini. Hop hop. Sana diyorum. Ne oldu? Beğenemedin mi otelimizi?
Şey... Burası güvenilir bir yer değil mi?
Güvende olmak istiyorsan karakola gideceksin. Al. Odanın bir üst katta, merdivenler de şurada. Kapatma tezgahın önünü.
Gel dedim sana buraya, gel, kaçamazsın bir yere. Gel. Aa!
Dokunma bana gerizekalı.
Ne diyorsun? Parasını verdik, daha ne kıvranıyorsun ya? Aa!
Lan, ne yapacağım ben, ne yapacağım?
Ne olur bana yardım et, ne olur.